Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar 1 dolar vs 1000 dolar kılıç ile karşınızdayım. Arkadaşlar Süleyman abinin hazırladığı bir harita. Elimizde bir tane kitap var. Bu kitabı şimdi okuyacağız ama öncelikle videomuza hoş geldiniz siz de. Videomuza bir beğeni atıp bir abone olup bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunları yaparsanız ilk 3 dakika içinde benden güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Atabildiğim kadar kalp atmaya çalışıyorum size. Şimdi elimizdeki kitabı hemen okuyalım. Süleyman abi bize neler yazmış? Selamlar Süleyman abin olarak sana tekrardan bir harita hazırlattım. Bu haritada köydeki eşyalar ile özel kılıçlar yapabiliyorsun. Tabi yapabilirsen. Bu arada beğeni ve abonelere bakıyorum. Az ise kira vereceğiniz demiş. Arkadaşlar lütfen bakın, Süleyman abi bayağı fazla şekilde bize sıkıntı çıkartacak. Bir sıkıntı çıkacak. Bir like atın aşağıdan. Bir abone olun. Bir yorum atın arkadaşlar. Şimdi köyde eşyalar arayacağız. İlk önce bu evi kestirdik gözümüze. Hemen bakalım. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun burada?
Sana ne?
He tamam, olabilir. Yani beni ne ilgilendirir? Dur kapat bakayım. Evin etrafına bakacağız. Adam birazcık ters çıktı. Bu ağaçta vesaire bir şey var mı? Yokmuş. Evin üstüne bakamıyorum. Yüksek bir yere çıkınca bakacağız arkadaşlar. Buradaki eve bakalım. Evlerde eşyalar falan arayacağız. Yataktan bir tane yani kılıç yapılır mı bilmiyorum ama belki yattığımızda veyahut da böyle kullandığımızda geceyi gündüze çeviriyor, gündüzü geceye çeviriyor olabilir. Neyse devam edelim. Buralarda bir şeyler var mı derken bir tane. Bu ne la? Bileş çubuğu buldum. Tamam güzel. Devam ediyoruz. Bu ağacın üstüne çıkacağım. Belki burada bir şeyler vardır. Maalesef koymamış ama ben birazcık daha yukarı doğru çıkarken zümrüt gördüm. Başka başka. Şu evin üstünde baktık mı? Tamam, şu ileri taraftaki evin üstünde yok. Sonrasında aha orada gördüm. Meşale var ama onun yanında bir tane nedir hurdası var. Dur bakalım arkadaşlar, bu evin üstüne doğru çıkacağız. Hatta ben şuradan çıkarsam güzel olur. İç tarafına da bakarız ya. Dur bakalım, şimdi ilk önce içeri doğru bir girelim. Selamünaleyküm. Buradaki fırında ne var? Arkadaşlar şöyle hemen şuradan bir çıkalım. Tadilat var abi. Şunları da alalım. Bunlardan bir şeyler yapacağız. Malzemeleri topladık. İlk önce kılıçları yapmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız. Bulduğumuz malzemeler ile bir tane kılıç yapabilecek miyiz? Öncelikle zümrütleri böyle bırakıp bileş çubuğu bırakırsam olmadı. Yatak bıraksam olmadı. Yani belki küçük bir kılıç olacak. Yok bu da değil. Bu da değil. Normal kılıç yapar gibi yapacağım. Aha. Yok olmadı. O zaman şöyle bir dakika. Bunları alıp bunu koyarsak. Yok bunu koyduk zaten. Bu. Aha. 1000 dolarlık bir kılıç yaptım. Ne işe yarıyor bu? Arkadaşlar ben şimdi mesela diyeyim bu kılıçla. Aha bir tane daha buldum. Gel bakalım sen. Ender incisi buldum. Mesela diyelim bu görmüş olduğunuz şeyi öldürdüm. Anam! Bu ne? Uuu, şuna bakın, böyle bir şey olabilir mi? Enchant'la altın elma falan çıktı. Ve yiyebiliyorum. Uuu, direkt 1000 dolarlığı bulduk be. Bakalım arkadaşlar daha da değişik şeyler yapabilecek miyiz? Şu çatıya doğru ben bir gidebilir miyim? Ben buradan buraya atlar mıyım? Atlarım tabii ki. Şunu al bakalım, tamam. Şimdi arkadaşlar evin üst tarafına bakacağız. Şurada ben yine bir şeyler gördüm. Bakın benim gözümden hiçbir şey kaçmaz arkadaşlar. Ben kül yutmaz maske. Benden hiçbir şekilde kaçamaz kimse. Sen yine mi sen ya? Baksanıza her tarafta La bütün evlerde sen varsın, ne alaka ya? Hemen bu evin içine bakacağız. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Gözümüzü dört açmak lazım. Ben birazcık köyün etrafında dolaşacağım. Bildiğim böyle mesela bir yaratığı öldürdüğünde loot chest'e çeviriyor. Baksanıza. O harbiden hep elmas çıkıyor be. Bayağı fazla iyi. Güzel güzel elmas zengini vesaire olabiliriz. Bu evde bir şeyler var mı? Yok. Sonrasında bu evin etrafına bakacağız. Kesin var ya buraya bırakmıştır. Burada da yokmuş. Ha burada haritacı evi var. Baksanıza. Gerçekten güzel bir ev ya. Merhaba. Merhaba. Bunlardan zaten bir şeyler yok ya. Eşyalardan yapacağız. Yere koyulmuş eşyalardan yapmayacağız da. Bu ineklerden bir şey olmaz zaten. Aha buradaki pazarlarda bir şeyler gördüm. Bak buraya 3 tane kemik bırakmış. 1, 2, bu da 3. Tamam şimdi crafting table'ın oraya doğru gidelim. Yeni yeni şeyler bulduk. Derilerden bir şeyler yapamıyoruz. Bu derileri at. Şimdi bunlardan şöyle bir kılıç yaptık. Yok olmadı. Şöyle sapı olsa. Böyle olsa yine olmadı. Şöyle şöyle. La bu nasıl kılıç? Ana ben bir şey yaptım da. Bunu aldım. 100 dolarlık bir kılıç yaptım arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Merhaba. Hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar şunu bir öldürsem. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadı biliyor musunuz? Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Aa TNT var la burada. Dur bakayım. Bu TNT'lerden bir kılıç yapabiliriz. Hemen gidelim. Aa bir dakika, demirci evi vardı. Bu demirci evinin içinde belki güzel şeyler bulabiliriz. Hemen bakalım. Çürük et var. Çubuk var. Aa bir dakika. Çürük etlerden bir kılıç veyahut da ekmekten bir kılıç veyahut da elmalardan bir kılıç yapabiliriz. Hemen deneyelim. Şimdi mesela diyelim ki bunu böyle yaptım. Ona tek attım la. Ya bu ne ya? Arkadaşlar böyle vurmaya çalışıyorum ama galiba bu diğer yaratıklara falan mı vuruyor? Baksanıza burada diyor ki shut the bonus the freeze the mob. Bunu birinci ele aldık. Böyle aldık. Yok. Demek ki yaratık olması lazım. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Akşam olsun bunları deneyeceğim. 1 dolarlık kılıç yaptık ya. 100 dolarlık yaptık. 1000 dolarlık yaptık. Bakalım daha fazla bulabilecek miyiz? Ağaçların etrafında Ender Pearl bulmuştuk. Yani Ender incisi belki şu ağacın orada da vardır. Aa vallahi var. Baksanız arkadaşlar bildiğin zeka okuyoruz ya. Düşünce. Düşünceleri okuyan bir insanım ben ya. Şimdi elimizde çubuk yok. Bu bileş çubuğunu kullanalım. Dur bakalım. Aha vallahi yaptım. 5000 dolarlık bir kılıç. What? Kılıca bakın. Ender Pearl atıyor. İstediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz ve ücretsiz. Hasar da almıyorsunuz. Nereye kadar gittin? Anam. Vallahi çok güzel, baksanıza. Baya güzel. Bu elimdeki kılıç gerçekten güzelmiş ya. Hangi kılıcı beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada akşam olmak üzere şu anda. Arkadaşlar güneş batıyor şimdi. Ben birkaç şey daha buldum. Bir tane kemik, iki tane bileş çubuğu buldum. Galiba bunlardan bir tane kılıç yapacağız. Yo olmadı. Niye olmadı bu? O zaman şöyle yapacağız. Aha 500 dolarlık bir tane kılıç yaptım. Ne işe yarıyor? <gasps> Wow, şuna bakın. Lan TNT gönderdi. Patlatıyor bir de. 10-15 tane bıraksam. Eyvah ejderha, ayva yedin. Ejderhayı tokatlamaya gideceğiz. Ama öncelikle arkadaşlar benim şu kılıçları denemem lazım. Bakın ben bu kılıcı deneyemedim. Bak bu kaç dolarlık? 100 dolarlık bir kılıç. Bunu deneyeceğiz ama şöyle yok. Aha vallahi bir tane yaratık gördüm. Ya bu çalışıyor mu? Belki iskeletlerde falan çalışıyordur. Tam bilmiyorum. Gel bakalım buraya. Gel gel arkandayım. Niye çalışmıyorsun lan sen? Vallahi arkadaşlar çalıştıramadım ya. Aa bir tane iskelet buldum. Gel bakalım. Arkadaşlar bu çalışmıyor. Allah'ım inşallah doğru yere giderim. Aa, inşallah önüne bir şey çıkar. Götür beni, götür beni. Hop. Baba kaçar.
Arkadaşlar nasıl yapıldığını buldum ya. Baksanıza, bakın şimdi bakın. Bakın bunu atıyorsunuz ya bak. La dur lan anam. Heh, dondu gördünüz mü? Vurduğunuzda dondu. Sonrasında eriyor. Dikkat edin yani bunu kendi evinizin ortasında falan yapmayın. Patlama lan. Ya patlattı orayı. Şimdi mesela bakın burada 1 dolarlık olan kılıç vardı. Atmayayım atmayayım dur. Dur bununla da çürüket atabiliyorsunuz. Böyle değişik bir şey yani. Mesela buradaki şeylere 10-15 tane atabiliyorsunuz ve gerçekten fazla vuruyor. Ejderhaya kaç vuracak merak ediyorum. Mesela buradaki yaratıklara 10-15 tane atalım. Gidiyor mu? Tam kafadan vurdum be. <laughs> Şuna bak, bayağı iyi. Mesela goleme. Anam! Lo adam öldü, tek attım. Ejderhaya tek atar mı acaba? Bunları deneyeceğiz. Şuraya bir gidelim. Şimdi en yüksek tarafta şuradaki eşyaları alacağız. Orada 4 tane 5 tane eşya var da. Şu evlerin üzerinde bir dolaşalım. Aa, bir tane gördüm. Tamam. Buradaki arkadaşlar Nether hurdasını da alacağız. Tamam. Şu evin üstündeydi değil mi? Tamam, bu evin üstünde 1, 2, 3, 4, 5 tane. Ne oluyor lan? Oğlum kaç tane çıktı bir anda. Şunlara bak. Çıldırdılar galiba. Tamam, şunları ben bir alabilir miyim? Şunu al. Tamam. Bunlardan bir kılıç yapacağız. Baya fazla enteresan. Yaratıklar şu anda benden intikam almaya falan geliyorlar. Lan ne yaptım size, ne yaptım? Gidin be işinize, sizle mi uğraşacağız? Bir tane crafting table baksanıza, sürüsüyle geliyorlar da ben anladım sizin derdinizi. Derdime çare, baytarım yok, deneme destek, tut ki durayım. Şafak güneşi dermanı, acı tatlısı da işte şöyle oldu da anam. Ya nasıl düştüm ya? Öldüm arkadaşlar ya. Neyse şimdi birazcık böyle eşyalarımızı aldık. Şimdi ben bunlardan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Öncelikle Nether hurdasından bir şey yaptık. Bu ne işe yarıyor? 10.000 dolarlık bir kılıç. <gasps> Bu ne lan öyle? Bu nasıl bir şey? Kendimi trollüyorum ben şu an. Şu an kendimi trollüyorum ama bekle bakalım. Şu iskelette deneyeceğiz. Gel bakalım iskelet. Yani değişik enteresan bir şey arkadaşlar. Değişik bir tane de achievement aldı. Ben anlamadım. Sharpness 10 var. 10.000 dolarlık bir kılıç yaptık. Şimdi en son bulduğumuz... Sen ne olur yanma. Heh. En son bulduğumuz kılıcı yapacağız. Bu nasıl bir kılıç olacak tam olarak bilmiyorum. Bunu bıraktım. Bunu böyle bıraktım. Böyle. Olmadı. Böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Aha yaptım. La bu ne? 100.000 dolarlık bir kılıç yaptım. Anam! Bu ne böyle? Allah! Şu anki gücüme bakın. Hızlı koşabiliyorum. Bir şey diyeyim mi? Oraya ejderha kafası attım. 100.000 dolarlık kılıçta. Mesela bakın şuraya ejderha kafasını attınız ya. İzleyin şimdi neler olacak. Bak bir anda orayı mahvediyor. Orada kocaman bir delik açıldı be. Mesela çok değişik bir yerde denemek istiyorum. Şu yukarı doğru gidebilir miyiz? Bir şey diyeyim mi? Bu bayağı tehlikeli. Lan ne olmuş buraya? Kocaman bir dağ yok etti neredeyse. Dur bakalım. Beni oraya ışınlar mısın? La Ender Pearl daha yeni gitti arkadaşlar. Şimdi mesela şuraya bakıyorsunuz. Buraya bir tane attım. Bakalım arkadaşlar ne olacak?
İnanılmaz. Baksanıza yaptığı şeye bakın. Bayağı değişik. Benden uzak dur. Seni var ya mahvederim. Öl la. Şimdi ejderhanın yanına doğru gideceğiz. Baksanıza. Örüngeç binmiş. Hayır, örüngeç binmemiş. Örüngeç binmiş değil ya. Örüngeçe iskelet binmiş işte ya. Arkadaşlar bir tane Wither çağırdım. Şimdi öncelikle 1 dolarlık kılıçla buna tek atabilecek miyiz? Gel bakalım. La nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Oo, 1 dolarlık kılıçla tek attım. Bu ne? 1 dolarlık kılıç bile tek atıyorsa bunlar var ya hayli hayli tek atar arkadaşlar. İnanılmaz fazlaymış. Mesela tekrardan deneyeceğiz. Dur bakalım. Şunu da deneyelim. Aha gidiyor. Lan ölmüyor bu. Arkadaşlar öleceğim. Bir dakika. Allah! Enteresan enteresan şeyler oldu. Bakalım tek atabilecek miyiz? Diğerini etki edecek mi? Etti mi bilmiyorum. Galiba etmedi. Arkadaşlar şuraya atsam. Aynen etti. Baksanıza. Allah! Dur dur, ben ölüyorum. Ben ölüyorum. La ben ölüyorum. Nasıl bir şey yaptım bilmiyorum ama gerçekten OP'miş. Yani inanılmaz şekilde güçlü arkadaşlar. Baksanıza buraya kadar patlama yerleri. La her taraf patlamış. Ne olmuş buralara? Buraya kadar sıçramış arkadaşlar. İnanılmaz güçlü. Şimdi ejderhada deneyeceğiz. Wither'a tek attık. Ejderhaya bakalım tek atabilecek miyiz? Arkadaşlar şu anda End'deyiz. Ejderhaya nasıl tek atılır göstereceğim size. Öncelikle ejderhayı ejderha ile öldürebilirsiniz. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Şu buraya değerse burası patlar mı? Uy, ejderhaya bak diyecektim de bütün end kristallerini patlattı şu anda. Vallahi öyle, baksanıza. Krater açtı buraya. Arkadaşlar bir şey değil mi? Tahmin ettiğimden daha da güçlüymüş bu ya. Ya şu beni hala takip et. La beni bırak la. Bırakın la beni. Allah Allah, ölmüyor bir de, şuna bak. Allah sana. Heh. Oh be. Şimdi ejderhayı yine vuracağız. Tabii ki arkadaşlar 1 dolarlık kılıç ile bakalım 1 dolarlık kılıç ile ne kadar vuracağız? Yani tek atabilecek miyiz? Hatta şöyle koşu yoluna doğru gitmedi. Bir tane daha attık. Ben böyle yaylım ateşi açsam. Ta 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 ta. 30 tane kaldı. Hadi be ejderha. Anam az daha vuruyordum. Ben bunu öldürürüm ya. Dur bakalım, bekliyoruz. Avını bekleyen sinsi bir yılan gibi. Yok, yılan olmaz. Lan oğlum. Lan niye vuruyorsun manyak? Deli misin sen? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor geliyor. Ejderha geliyor. Şimdi seni havaya uçurayım da sen bir akıllan. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Yallah. Şuna bakın. Tek attım. Bütün XP'ler yandı ya. Tüh. O zaman bakalım ne olacak. Diğeri uzaya gitti galiba.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Burayı yangın yerine çevirmemiz yok mu? Ne oluyor lan akılları? Woohoo! Bayağı güzel ama yanıyorum ben. Tamam bırakın. Gideceğim. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Oh tamam. Oh be. Burası da yanıyor. Niye böyle oldu ya? Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. En sevdiğiniz kılıcı yoruma yazmayı unutmayın. Hepsini denedik. Yani bulabildiklerim bunlardı. Bulamadıysam artık Süleyman abinin nublu. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videoya like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu dağı ben bir yok edebilir miyim? 10-15 tane bıraktım. Bakalım oradaki görüntü nasıl olacak. Bir anda var ya oyunum çökebilir ama olsun. Bunu denemekte fayda var. Evet arkadaşlar yavaş yavaş oyun bir şeyler oldu. Buraya kadar etki ediyor. Yani aramızdaki mesafeye bakarsanız ona göre ölçersiniz arkadaşlar. Benim Ender Pearl'üm nereye gitti ya? Vallahi gitmiş bir yerde kaybolmuş olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bakın kendimi nasıl öldüreceğim. Ah be, öldüremedim. Bir dakika. <laughs> Şuna bak. Lan ne kadar eğlenceliymiş. Keşke önceden bilseydim böyle yapıldığını. Tamam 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 yeter. Vallahi çok iyiymiş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay, ben kaçtım. <laughs>